Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ebeda inşaallahu rahman. Rüyada ağız görmek. İşlerin anahtarı, gelir kaynakları, kazancının sağlandığı yer ile tabir olunur. Ağzına ilaç türünden bir şey koyduğunu görmek, dinde fazilet sahibi olmaya, gıda türünden bir şey koyduğunu görmek, dünya hayatının güzelleşmesine, faydasız tiksindirici bir şey koyduğunu görmek, üzülmeye, tatlı bir yiyecek koyduğunu görmek, güzel kazanca, ağzına acı bir şey koyduğunu görmek haram mala delalet eder. İbn Şirin diyor ki, ağzının üzerinde bir bağ olup kapalı olduğunu görmek beş şekilde tabir olunur. Ölüm, şiddetli hastalık, ayaklanma, taşkınlık, dilsizlik, sükût. Rüyada ağzının eğri olup onu düzeltmenin ve yerine getirmenin mümkün olmadığını görmek iyi değildir ve bu rüyada hayır yoktur. Ağzını çok büyümüş görmek çok iyidir. Rızık ve malın artmasına delalet eder. Ağzını küçülmüş görmek rızık ve gelirinin darlığına işaret ettiğinden hiç hayırlı değildir. Ağzının güzel koktuğunu görmek oradan güzel söz, zikir ve tesbih gibi şeyler çıkacağına, pis koktuğunu, koktuğunu görmek, kötü sözler, küfür, sövme, azarlama gibi şeyler çıkacağına delalet eder. Ağzının etinin çürüyüp koptuğunu görmek, musibet ve zarara uğramaya, ağzından bir şey çıktığını görmek, çıkan şey makbul bir şey ise iyi, güzel söze, iyilikle anılmaya, çıkan şey mekruh bir şey ise küfre, sövüp saymaya, ağzının üzerinde mühür vurulduğunu görmek, mühür vuranı bilmez ise rüyayı gören için alçaklık ve hayasızlığa, mühür vuran biliniyor ise susmaya mecbur olmaya işarettir. Cafer-i Sadık radıyallahu anhuma buyurmuştur ki, rüyada ağız görmek şunlarla tabir olunur. Mevki, ilmin hazinesi, işlerinin yolunda gitmesi, çarşı, kapıcı, vezir. Ağzından gem olduğunu görmek, Oruç ile tevil edilir. Bu tabir rüyayı gören, görenin itikadının, itikadının sağlam olmasına göredir. Fasık ve günahkar ise eziyet çekmesi demektir. İbn Kesir demiştir ki, rüyada ağız görmek ilim vasıtası, vaaz ve zikir menbaı ve küfür ve isyan kaynağı ile tabir edilir. Ağzından berrak su aktığını görmek, ehil ise ilmi, ilim ve hikmetinden, vaaz ve zikrinden halkın yararlanacağına, ehil değil ise güzel sözleriyle halkın hürmeti, halkın hürmet ve sevgisini kazanacağına, ağzından kan veya irin aktığını görmek, sözleriyle herkesi rencide edeceğine, ağzından çıkan sözlerden dolayı günah kazanacağına işarettir. Ağzından şerbet veya süt aktığını görmek, zikir ve tesbih ile meşgul olacağına, tatlı diliyle herkesi memnun edeceğine işarettir. Ağzından acı, ekşi veya sıcak su aktığını görmek, delalet ve bidate dair sözler söyleyip halkı yanıltmaya yahut sert ve çirkin sözleriyle Allah aşıklarını rencide etmeye delalet eder. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.